Almanya'da Türklerin kurduğu Dortmund Türkspor Amatör Liglerde üst üste 6 sezonu şampiyon tamamlayarak 4. lige yükseldi.
Şampiyonluğu bir kelimede anlatacağım size. Hak ettik gerçekten. Hak ettik. Tek bunu söyleyebilirim. Tüm seyircilere, arkadaşlara, dostlarımıza geldikleri için binlerce defa teşekkür ediyorum. Bu destekleriniz için size de ayrıca bir teşekkür ediyorum.
Çok kullanılan bir kelime var. Tarih yazdılar, yok tarih yazdık falan. Ama biz gerçekten tarih oldu. Yani 6 sene üst üste gelmek büyük bir arkamıza büyük bir sponsor desteği olmadan buradaki vatandaşların, esnafın katkısıyla, oyuncuların desteğiyle, seyircimizin desteğiyle 6 defa üst üste başarılı hale geldik. 4. lige çıktık.
Türkiye'de oynadım. Ama böyle bir takım hayatımda daha hiç görmedim. 4 senedir buradayım. Her sene çıktık yukarıya. Ama bu sene bambaşkaydı. Yani bir aile olduk. Ondan dolayı çok mutluyum.
Dördüncü lig tabii ki profesyonel lig olduğu için tabii ki bizi de belirli zorlukları bekliyor. Ama umarız Hagen halkına da ve çevredeki yaşayan vatandaşlarımızın desteğini bekliyoruz. Desteğine inanıyoruz. Tabii ki hedefimiz ligde kalıcı olmak ve planlarımız da zaten ligde kalıcı olmak ve üst seviyelerde kalmak.